Ya Ebru, kızım ben sana söylemedim mi gitmeyeceksin diye? Niye dinlemiyorsun beni? Ne işin var yine senin eski sevgilinin evinde? Delirtecek misin sen beni ya? Geliyorum ben oraya şimdi. Tamam mı? Ne demek çıktım ya? Yalan söyleme bana Ebru. Arayacağım seni.
Ne oldu?
Yok bir şey baba.
Bak, yanlış yoldasın. Bugüne kadar kimle gezip tozduğuna bir kere takıldın mı? Bu kız yaramadı sana, belli. Aynaya baksan sen de anlarsın. Dengen kaydı, ayarın şaştı, farkında değilsin. Hala aşığım diyorsan iyi, git ne yaparsan yap. Ama şu dediğimi unutma. Bir yerde duvara fena çarpacaksın. Koru kendini.
Aşkım, hoş geldin.
Aşıklar da kavuştu.
Çok özledim seni. Hadi gel. Alsana.
Yok. Sevmedim ben. Sen de içmesen.
Ben içtim bile. Hadi. Ne güzeldi geçen sefer, hatırlasana.
Günaydın.
Sana da. Çay var istersen.
Alırım. Ya Oktay. Sana da yük oluyoruz böyle kaç gecedir ya.
Sıkıntı yok dostum. Rahat ol.
Ya dün akşamki kız ne oldu?
Gitti o. Gelmez bir daha. Delinin teki zaten. Hiç keyfini bozma onun için.
Bir şeyler yer miyiz?
Ya sahile gidelim, hava ne güzeldir. Belki denize gireriz.
Yok artık.
Ne olacak ki? Aşkım, saç toka modada mı bir baksana.
Bakayım.
Oktay. Nerede?
Aynı yerdeler.
Oley. Aynaları mı?
Hı hı.
Heh, tamam. İşte.
Yalnız onlar benim Zula'dan. Varsa bir şeyler bırak.
Getirdim. Al.
Ya hayatım. Biraz borcum vardı Oktay'a. Üstünde para var mı?
Eyvallah.
Hadi çıkalım.
Ebru gibi müşterin olsun be. Ayık gezdiğini görmedim kızın.
Oğlum oğlan da o kıvama geliyor.
Aynen.
Arkadaşın nerede?
Ya bir akrabası mı ne evleniyormuş? Ev bir hafta boş.
Süper ya. Baş başa bir hafta. Bize çok iyi gelecek.
Oktay'la muhatap olmak zorunda kalmayacağız.
Taktın sen de Oktay'a. Eski sevgilim alt tarafı. Ne olmuş birkaç gün evinde kaldıysak? Keşke senin de kendi evin olsa.
Anca bu kadar oluyor, ne yapalım?
Bozulma hemen, şaka yaptım. Hem bak bende ne var. Baş başa mıyız şimdi? Sadece ikimiz mi? Ne güzel değil mi?
Ebru.
Hmm.
Seni çok seviyorum be.
Canım.